Bağcılar halkının en unutulmaz anlarında onların yanında. İçinde bir ömür boyu birlikteliğe evet diyor çiftler. Hep iyi olmasını umarak iyi günde de kötü günde de el ele omuz omuza olma sözü veriyorlar birbirlerine. Bağcılar Belediyesi Halk Sarayı'nda evlenmek konusunda oldukça talep var belli. Sarayın üç ayrı salonu bulunuyor. Bunlardan bir tanesi dört yüz kişilik bir salon, nikah salonu. Aynı zamanda konferans salonu olarak kullanılıyor. Birbirinden ilginç ve öğretici konferanslar, seminerler veriliyor burada. Ne kadar güzel ve nezih bir salon burası. Diğer salona gelince, bin kişi kapasiteli bu salonda yemekli düğün davetleri verebiliyor Bağcılar halkı. Kokteyl ya da yemek, tercih size kalmış. İşte bu büyük mutfakta hazırlanıyor ikram edilecek yemekler. Halk Sarayı'nın üçüncü salonuna gelince, dış mekan olarak hizmet veren bir salon burası. iki bin kişiye kadar yemekli konuk çağırabiliyor yeni evlenen çiftler. Bağcılar'da yaşayanların bu çok özel anlarını nezih şekilde dostlarıyla, aileleriyle paylaşacakları mekanları bulmak için ilçelerinin dışına çıkmalarına gerek yok. Ne güzel. Bu olanaklar hemen yanı başlarında. Bağcılar'da bu hizmetleri almak bir ayrıcalık. Ee, bir sevdadır Bağcılar.